Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, İlk önce şunu söylemek istiyorum. Gerçekten çok çok ama çok uzun zamandır video gelmiyordu çünkü bir sıkıntı olmuştu. Şimdi şöyle bir istekler geldi ki ben, benim Demir'le oynamamı istiyormuşsunuz. Bir de hani asma tavan vardı ya, işte o adını Kral Demir yaptı. Ben de o zamana kadar bir sekiz bit çıkardım arkadaşlar Kanarya'ya. Sembolümü de değiştirmiş bulundum. Şimdi Kral Demir'i tekrar davet ediyorum. Ait. Ve bildiğiniz gibi tekrardan tekrardan konuşabiliyoruz. Demir, konuşabilirsin.
Evet, zaten beni az çok tanıyorsunuz.
Ee, biraz konuş ama sen yine de. Ben de bir tane mega kutu açacakmışım. Biraz görev yapayım bakayım.
Evet. Bu arada en son bu e,
Tamamdır. Ben
karakter çıktı.
ne?
Bana en son bana en son Rico ve şey çıktı ya.
E, en son Rico çıktı.
Jackie.
Dur ya, benim iki saattir oluyorum koltuğum oley. Şükür. Bu arada benim bir tane minnak bir ücretsiz kutum var. Hemen açayım. Boşuna beklemesin. Bu arada Mecha I, Mecha Böcek bir geldiğinde video çekeceğim. Yani üç gün yirmi bir saat sonra ve bugün bir video daha gelecek arkadaşlar. Hemen bildirmiş olayım. Günde iki video yani, o kadar uzun zamandır atmıyordum. Şimdi de bir kıyak yapayım dedim işte. dört yüz seksene yükseltsek mi?
Evet arkadaşlar. Epey duydunuz. Bir video daha gelebilir. Büyük kadar.
Hadi be, yükselttim be. Carl'ın aksesuarı açılabilecek. Ama bana acil bir şekilde altın lazım. Mega kutu açacağım birazdan. Neyse, hazır de.
Ee, ve diyorum.
Hazır.
Bir saniye.
Bir. Hadi hazır de. Video uzayacak.
Tamam. Bir saniye.
Bir.
Evet. Şimdi son bir durum haberiyle annemin telefonunun şarjı bitiyor.
Hadi hazır de.
Hemen şarja takıyorum ve taktım. Gerek yanımda bir şarj aleti vardı, hazır dedim.
Hadi hazır de.
Bu arada beklettiğim için özür dilerim ya.
Ya Demir, böyle durumlar olduğunda beklemeye al. Tamam mı yani? Böyle olmuyor. Senin şarjını mı dinlemek zorundalar şeyler? Seyirciler. Allah Allah. Ben bir videoyu kapattıktan sonra bir sileyim şu telefonu ya. Kayıyor zemin.
Efe video başladı mı?
Aha Surge. Ne haber Surge? Bir tane bile ulti açamamışsın. Ana kaçma lan. Bir tane ulti açtın sadece. Ya bana kullansaydın şu an daha yararlıydın Surge. Ve sürekli ateş ettiğin için canın gelmedi Surge. Surge çok iyi bir isim aslında. Surge. İlk baştan Surge ne alaka diyordum.
Çok
Artık Surge böyle hani gözlüğü de var ya. Çok. Zaten aha Nani. Nani sana pusu kurdum. Keşke oraya ateş edebilseydim. Pusum hazır ama yani pusumu yaptım ama daha iyi bir şekilde yapmak için oraya da ateş edebilmem lazımdı. Bu arada ben o ben daha anam ben daha şey ne onun adı? Ben daha video çekmeden önce Brawl Stars bu çitler geldi. Çit. Nita'yı gebert. Surge. <laughs> Surge.
Efe, şu anda kötü bir olayımız var. Bizim bir enerjimiz var.
Yani se benim. Senin sıfır. Yani doğacaksın ve sıfır olacak.
Evet.
Allah.
Evet. O yüzden ben bir, biraz kutu arayacağım.
Kutu yok artık ya. Adamlar kaç enerji olmuş sen kutu diyorsun.
Ya.
<laughs> Adam öldürürsek ancak alabiliriz. Ya da gazdaki şeylerden. Aha, çok fena adam öldürdüm oğlum. <laughs> Adamlar bir, bir, bir sekiz yüklü şeyle bir de ıı, hadi be bu maçı aldık. sekiz yüklü şeyle sekiz yüklü Nani aldım daha demin. İnanılmaz bir şey oldu. Bu arada arkadaşlar ben artık videolarımda efsane bir şeye karar verdim. Bildiğiniz gibi benim bir tane videom vardı ve o vid... Anam ya. Bakın hep La, Lazali diye kopya çekmiş Laz'dan. Neyse.
Artık her Brawl Stars videosunda bir kere Darryl'la oynayacağım. Böyle bir şey var. O yüzden direkt Darryl'la oynayayım ben. Hadi hazır de.
Efe şeyi atıyor muyuz Lazali?
Hayır. Ha, kulübe mi katılmış o?
Evet.
İyi o zaman ben atarım. Hadi ya. Heh. Ben daha geç girdim. Tak tak tak. Şöyle direkt bir sembol verdim.
Aynı anda aldık nerede?
Emoji yani. Oley! Uçarken emoji vermek Darryl'a çok yakıştı. Allah, bir tane adamı öldürdüm. Ama o da beni öldürüyordu. Tik ya bu. Şeyleri beni öldürüyordu. Ben de oradan bir. Dynamike. Nefret ederim. Surge ile Gale çok kötü takım olmuşlar. Ben buraya girişeceğim artık. Herkes bana düşman oldu şu an. <laughs> Sıkıştım ben. Allah. İki vuruşluk canım kaldı o Dynamike'a karşı. Ama artık üç vuruşluk. <laughs> Çok kötüyüm. Anam. Allah. Kaç şuradan. Hayır Daryl. Aa, sen Darryl'sın, ölmemelisin. Darryl'la her... Hadi lan. Öldüm. Ya hadi be. Kaç kupa?
Ee, senin de ikidir, benim de iki.
Benim bir. <laughs> Allah Allah.
Kanka altmışta bir buçuk
Şöyle bir Dynamike seçeceğim. İntikam alacağım. Bir ben...
dur, ben yanlışlıkla okey dedim. Karakterimi değiştirecektim.
Nita.
Kanka şu olsun. Yok bu değildi ya. Ha, daha demin bu ikisi çok güzel ekip olmuştu.
Bu ikisi mi? Neyse hadi hazır de.
Hayır kanka.
Ya bana bir türlü elmas gelmiyor.
Bu ikisi kanka.
üç kademe sonra en azından yirmi elmas gelecek ve o ay kırk yedi elmasım olacak. En azından.
Efe daha demin, daha demin bu karakterle senin karakter seni öldürdü. Ve beni öldüren.
Hayır. Ha evet. Ama çok enerjileri vardı yani. Biz de çok enerji yaparsak böyle bir şey yapabiliriz. Allah.
Evet.
Obo, adama fake attım. <laughs> Crow.
Ve
Sen o Bibi'den kaç, o se- seni çiğ çiğ yer.
ve onun arkadaşı.
Ve yedi.
Kaçamadım vallahi.
Kaçamazsın tabii. Yedilik Bibi. Yanında da yedilik Rico. Ben de buradan kaçamayacağım. Böyle bir tane eh, bir şeyim var. Attım. Allah. Hadi dal. Hadi hadi. Sık sık sık. Hadi. Hadi. Hadi geber. Gebertim ama. Of be on beş. Hepsi adama kaldı. İyi en azından fake'le geçti maç. <laughs> Çok yargı dağıttım.
Şimdi de, şimdi de bu karakterin öbür kostümünü seçeyim.
Oo, çok iyi olur. Ben de kostümlü bir tane mi seçsem? Hangisini seçsem acaba? Mortis'in kostümü olduğu için Mortis seçeceğim. Ama savaş topu oynayalım hadi. Hep hesaplaşma olmasın. Bu arada Demir, sana şöyle bir haberim var.
Ha, hep.
Şimdi bu son maçımız. Sonra ben seninle tekrar bugün oynarım, arışırız. Sonra ben bir tane de kendim tek hesaplaşma atmak istiyorum sorun olmazsa. Tamam mı?
Tamam. Eee oh yeah.
Of be, şunun emojisi o kadar çirkin ki. Bir de Leon'un emojisi çok çirkin değil mi?
Hı hı.
Ay öyle bir emoji yok ya.
Kanka iğrenç değil ya, çirkin.
Ver pası, ver pası, forvete ver pası. Allah, ver pası derken öldüm. Adamlara fake atarak gittim ama sonunda üç kişi benim o canıma kıydı. Hele şu sekiz bit yok mu? O tarayı saniyesinde alır. Allah ya, kendim bir türlü şey yapamadım. <laughs> Sonra kendi kaleme gol attım. Top sürekli bana geldi ki. Top benden ayrılmak istemiyor. Hayır. Ya keşke orada top adama gitseydi. Top adama gitseydi de golü kurtaracaktım he. Vallahi ben seni şimdi Nita seni öldüreceğim ama onlar da beni öldürecek işte. Mortis'leri öldüremiyorsun ya. Birkaç enerji alınca dev oluyor ama o zamana kadar yani hiçbir şey yapamıyor. Ah be Nita.
Efe Mortis'i denerken Efe Mortis'i denerken Mortis'in kötü yanını anladım. Mortis'in kötü yanı e, böyle normal bu gibi değil, olduğun yerde vuramıyorsun.
Evet.
Kaçmak kaçmak da çok iyi ama olduğun yerde vuramadığın için e, odaklanman çok zor olabiliyor.
Hayır öyle bir zorluğu yok. Ama hem çok az hasar veriyor hem de dolumu az oluyor. Yani hasarı bir de savaş topunda gol kurtaramıyor.
Lap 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 lap.
Yani resmen forvet için yaratılmış.
La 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 la.
Oh be! Bir gollere atladık valla. Forvet zaten bu.
İyi.
Zaten herkes buna savaş topu kralı der. Yani en iyi şey bu. Böyle topu alıyorsun, şey yapıyorsun. Ben şöyle, yani kalecilikte hiçbir şey yapamazsın. Yani tik bile senden daha güzel korur. Allah. Topu almak istemiştim orada ama acele ettim biraz. Hadi be, yiyemeyelim onu. Şimdi bak. Hadi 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 hadi. Sık sık sık. Ah be. Neyse, yenildik, yapacak bir şey yok. Demir hadi. Ee, şimdi telefonu kapatma. Telefonu kapatma, tamam mı?
Tamam.
Ben de tek hesaplaşma oynayayım. Hadi sen de bir tek hesaplaşma at böylece. Dur ya. Ben bir dakika bir dakika.
Ya karakterim ne olsun? Ben tek hesaplaşmada kötüyüm.
Ama yine de hadi hadi yap ya.
Ama bir seçtim. Eğer senin maçın biraz uzun sürerse ikinci maça da giriyorum ben.
Ee, tamam olur. Ben de bari Bibi ile Bibi ile girdim.
Kanka
Elime Bibi geldi yani, orada Dynamike seçme ihtimalim daha büyüktü ama hadi Bibi ile hayırlısı. Hadi bakalım.
tamam kanka gerildim.
Hadi be, saniyesinde mi? Kaçıncı oldun?
Sekizinci
Oha. Neyle girdin?
Rico.
Normal değilmiş aslında. Bir tane daha gir.
Kanka ben bu sefer biriyle giriyorum. on beş rütbe aslında çok fena bir şey yaptım.
Ben on iki rütbeyle oynuyorum. Hiç oynamamışım niyeyse Bibi ile ya. Hep diğerlerini kasmışım. Aboley. Bir tane Colt öldürdüm. Allah, ama bu Bibi, bu Shelly'ye hiç dalaşmayacaktım. En azından git. Pislik Shelly. Al sana.
Efe içimden bir ses bu sefer daha geç.
Allah tak. Abi ben şu an kralım.
İçimden,
üç kişi kaldı ve kralım. sekiz enerjim var. Demir kaçma ya.
içimden bir ses. Efe içimden bir ses bu, bu sefer erken ölmeyeceğim diyor.
İçimden bir ses kazanacağım diyor. Çünkü ben dokuz enerjiliyim. Nita üç enerjili ve benim ve onun e, şeyi var. Emoji kullan. Aa, yenildim. Neyse, bilerek yenilmiş de biraz oldum. Çünkü orada saldım bayağı. Yani rakibimi küçük gördüm.
Efe içimden
Ayısını gönderince bitti işte. Dur bakayım, ben seni bir izleyeyim.
Efe daha demin bir kişiyi şuradaki e, vurdum, yaya ettim, yaydan e, benden kurtuldu ya da ben ondan kurtuldum. Çünkü o benden daha güçlüydü.
Sen ondan kurtulmuşsun. Yanlışlıkla mı yaptı? A, Carl mıydı?
Hayır Carl değil Shelly.
Kaçlıktı?
Dörtlüktü. Tabii ben dörtlük olmadan önce. Sekizlik kart var. Ben onu hiç sataşmayacağım.
Carl var bir de ıı, kaçlık o Tara?
Beşlik de en son baktığımda.
Tamam. Beşlik Tara'ya karşı sekizlik Carl.
Anam kanka ben bir taraya sataştım kaçtım sonra.
Hayır, o seni öldürür. Onlar sataşsın, sen orada sığın. Onlar birbirlerine şey yapar ama en küçük rakip sen olduğun için ikisi de sana dalar. Yani o yüzden büyük ihtimalle görüşürüzdü ve görüşürüz zaten. Neyse, videoyu kapatıyorum. Evet arkadaşlar, gerçekten çok güzel bir video oldu. Şöyle kostümleri de hemen gösterip çıkıyorum. Bay bay.